Şimdi birlik ve beraberliğin en iyi şekilde yaşandığı Ramazan sofralarından birine gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Müslümanlar sabah mukabele halkalarında buluşuyor, akşam hep birlikte oruç açıyor, gece de sahuru birlikte yapıyor. İlk defa oruca niyetlenen çocuklar da büyükleriyle birlikte sahur coşkusu yaşıyor.
Diyanet Haber, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrindeki Mevlana Camii'ne hem iftar hem sahur programına konuk oldu.
Long Island Mevlana Camii'nde sahurda çekimlerimize başladık.
Bölgedeki Müslümanların buluşma mekanı olan camide oruca ilk defa niyetlenen çocuklar büyükleriyle birlikte sahur sofrasına oturdu.
İlk defa mı kalktın sahura?
Aha.
Zor mu uyandın?
<laughs> Evet. Babam uyandırdı beni. Sonra gittik camiye.
Böyle bir sahur programına ilk defa katıldım. Bu demektir ki uzun zamandan beri ilk defa bu kadar mutlu oldum. Belki yıllardan beri uzak kaldığımız, belki yıllardan beri hasretini çektiğimiz, hatta yıllardan beri özlem duyduğumuz bir güzellik, bir samimiyet, bir hasbiyelik gördüm.
Yıllar önce kiliseden camiye çevrilen bina, yemekhane, mutfak ve hafta sonu okullarıyla Müslümanların gün boyu vakit geçirebilecekleri bir yaşam alanı haline gelmiş.
Kimlik olayla çok mühim tabii burada. Dini ve milli kimlik, çocuklarımız arkadan gelen nesile bunları öğretmemiz için böyle bir müessese ihtiyacımız vardı. Bu konuda bir çalışmalarımız oldu. İşte burada din hizmetleri ateşimiz vardı Gazi Erdem Bey'le beraber. Bir kampanya başlattık. İnsanlarımızın desteğiyle bugünlere geldik.
Long Island'da yaşayan Müslümanlar iftar misafirlerini de camide ağırlıyor. Gündüzleri ise mukabeleler yapılıyor.
Camiye geliyoruz, mukabeleyi sürüyoruz. Akşam iftar programımız var. Ramazanda ezan sesini özlüyoruz en çok.
İftar saatine yaklaştıkça mutfakta hummalı bir çalışma başlıyor.
Her gün iftar oluyor camide. Ben bir de arkadaşım var. Bazen 2-3 gün ben, bazen 2-3 gün o. Beraber yapıyoruz.
Kaç kişilik iftar yemeği yapıyorsunuz?
250, 200, 300 kişilik.
Zor olmuyor mu?
Zor oluyor ama Cenab-ı Rabbim veriyor kolaylığını. Böyle iftar çok güzel geçiyor. Çünkü hep beraber bir arada oluyoruz.
NewYork, Long Island Mevlana Camii'nde iftar vakti.
Her gün bir başka hayırseverin katkılarıyla hazırlanan iftar sofralarına katılım yoğun.
Nasıl geçti ilk orucun?
İyi geçti, çok zorlanmadım ilk oruçumdan.
Bizim Türk cemaatimiz Ramazan'a bu şekilde gelmeye alıştığı gibi aynı dinin mensup olan Pakistanlı, Mısırlı veya diğer ülkelere ait insanlar da buradaki bu coşkumuza geliyorlar, ortak oluyorlar.
İftar yemeğinin ardından camide teravih namazı kılınıyor. Kilometrelerce uzaktan gelen Müslümanlar Ramazan ayında aynı kubbe altında buluşmaktan dolayı mutlu oluyor.
Subhane rabbike rabbil izzeti.